Arkadaşlar merhaba. Uzun zamandır böyle bir paylaşım yapmadım. Tabii köyü fullemeye çalıştık. Çok fazla oyuna zaman ayıramadım ama şimdi Efsane Ligi'ne çıkalım dedik. Artık zamanı geldi. Şu saldırıları yapıyoruz işte. 4 tane saldırı yaptım ama herhalde şu anda bir 40 aldık 4'ünden. 3 saldırı hakkımız var ilk gün olduğu için. Bize de 3 tane saldırı yapılmış. Bunlar eksi 10, eksi 11, eksi 16 yemişiz. Bakalım diğer 3 saldırıdan da 3 yıldız alabilecek miyiz? Köyü bir göstereceğim sizlere. Yani her şeyi hemen hemen fullledik. Tabii bizi çok eleştirenler oldu. Tam 2 yıl 2 yıl 4 ay oldu bu oyunu açalı. 2 yıl 4 ayda bu kadar geliştik. Şimdi gereksiz savunmalar, oyunun ilk başında yapılmaması gereken savunmaları basmaya başladık. İşte şunlar, bunları fullleyeceğiz. Bunların bir tanesini şöyle fullleyebildim. O da şu top. Bunu fullledik. Diğerleri de fulleniyor. Şu hayvan kısmında şu anka kuşu, onu da fullleyeceğim. Şöyle baktığımızda hayvanlarda iki tanesi fullenmedi ama onlar da basılıyor işte. Bundan sonra da çok fazla kara eksiğe ihtiyacım olmayacak. Çünkü kahramanları artık fullledim. Şimdi şu bomba kuleleri falan bunlar fullenecek. Para falan harcamıyoruz arkadaşlar. Yani uzun süredir oyunu zaten para harcamıyorum. Yani şu sadece altın biletten belki 4-5 sefer almışımdır. 2 yıl 4 ay boyunca 4-5 sefer belki almışımdır, o kadar. Başka almadım. Oyun bu kadar gelişti. Şimdi şu bakıyorum da ağır savunmaları zaten oyunda ilk fulllemeniz gerekiyor. Bunu kanalda sizlere paylaşmıştım. Şurada görev yapmadım ya. Yani ödül olmayınca görev yapmıyorum ama şu klanda yapmam lazım. Çünkü 50.000 puan almamız lazım. Mecbur yapacağım artık.
Yani saldırılarda bize yapılan saldırılar, benim yaptığım saldırılar. En son saldırıyı aslında en iyi ordu tazı balon. Ya böyle rakip kolay bir rakip geldi ya. Tazı balon saldırısı bence oyunda en iyi saldırı arkadaşlar. Ben tazı balon şu anda yapmıyorum ama burada beklememin sebebi hava üfleyicileri görmedim. Onların yerlerine bir bakayım dedim. Ona göre saldırayım dedim. Ejderlerle yaptığım saldırı. O rakip zor bir rakip değildi. Burada bir de rakibin kahramanların olduğu bölgeden saldırmak istedim. Çünkü 3 tane de şey yolladım. Kelle avcısı. Korucunun özelliğine bastım. Rakibin kahramanlarını, özellikle havayı vuran kahramanları öldürsünler diye. Öyle olunca çok kolay bir saldırı oldu. Şimdi oyunda şu düşük savunmaları da, şu havanları fullledim. Hepsini, 4 tane havan, hepsi full. Zaten X yayları, cehennem kuleleri, işte monolit falan, bunlar hepsi full. Pek bir şey kalmadı. Bir de duvarlar kaldı. Yani bir sefer bu ay bir çıkalım dedik şeye, Efsane Ligi'ne. Çünkü ganimete çok fazla ihtiyacım olmayacak gibi gözüküyor şu anda. Burada da işte yavaş yavaş fullüyoruz. Birlikler olmadı. Olsaydı bir saldırı canlı yapardım mı? Yaptığım saldırılardan bir tane daha göstereyim. Şu ikinciye bakalım.
Kelle avcıları gidiyorlar ya. Şu kraliçeyi alamadılar ama savunmayı biraz oyaladılar. Rakipler şu ana kadar kolay geldi. Bunlar zor rakipler değil. Herhalde Efsane Ligi'nde daha ilk gün olduğu için şu anda rakipler kolay. Diğer rakibi de en azından göstereyim de. İlk gelen rakip da böyle. Düzeni güzel aslında da çok güçlü değil. Evet böyle arkadaşlar ya. Videoyu kapatıyorum şimdi. Çünkü daha birlikler olacak da. Bizim diğer hesabı da bir bakalım. O hesabı da çıkardım. Efsane Ligi'ne. Bunda tabi yaptığım saldırılarda ilk saldırı 2 yıldızda kaldık. Sonra son saldırıda da 2 yıldızda kalmışım. Bunda şu şeyi daha fullleyemedik. Barbar.
Barbara daha var. Ya oyuna çok bakamıyorum da. Yani bunlar duruyor. Mesela şunun basılması lazım. Boşa zaman kaybı şu anda bekliyor. Ama burada da basılan şeyler var. Evet, videoyu sonlandırayım arkadaşlar.